Kaldır elleri.
Başarılar diliyoruz. İnanıyoruz ki iyileşecekler, sağlıklı olacaklar.
Hazır mısınız?
Teşekkür ediyorum sizlere. Çok sağ olun.
Çekiyorum.
Hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Saçlar bellere, ellere, ellere, saçlar bellere. Verma bize güzelim, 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 verma bize güzel. Düşmeyelim dillere, dillere, dillere. Sevda çiçeği, bu yanda yavru sömen, bu yanda, bu yanda, bu yanda yavru sömen. Çok teşekkürler. İyi ki varsınız. Tabii biz de hoş geldik. Biz de sizin misafiriniziz. Sevdanın acısı kimi yakar? Gidenler geri dönmez, gidenler geri dönmez.
Sevgili gençler, bugün yirmi beş Mayıs. yirmi beş, yirmi beş Mayıs'ın ne anlama geldiğini biliyorsunuz. Atatürk bağımsızlık savaşını vermek üzere, başlatmak üzere Samsun'a ayak bastı ve bugün de Havza'da. Havza'da kurtuluşun ve kuruluşun yol haritasını çiziyor. Sevgili gençler, sevgili gençler, bu cumhuriyet kolayla kurulmadı. Evet, bu bir gençlik buluşması, bu bir eğlence ama asıl, asıl benim size söylediklerim sizin sorumluluklarınızı size hatırlatmak. Bizim kuşağımız size, sizin huzurlu ve mutlu olabileceğiniz, her istediği hayallerinizi gerçekleştirebileceğiniz bir ülke bırakamadık.
Kusurumuzu biliyoruz. Ama ama bu demek değil bu ülkeden vazgeçmeyeceğiz. Bu ülke kolayla kurulmadı. Çok büyük bedeller ödendi. Çok büyük bedeller ödendi. Her aileden şehit var bu ülkenin Ulusal Kurtuluş Savaşı'nda gerçekleştirdiği süre içinde. Bir şey daha söyleyeyim. Ulusal Kurtuluş Mücadelemiz Mustafa Kemal Atatürk'ün öncülüğünde gerçekleştirilen bağımsızlık mücadelemizin dünyada bir benzeri yok. O nedenle hem Mustafa Kemal dünyada son yüzyılın en büyük lideri hem de onun kurduğu cumhuriyet Orta Doğu'da öncü cumhuriyetlerden bir tanesi. O nedenledir ki sizin sorumluluklarınız ve görevleriniz çok yüksek. Sevgili gençler, her birimizin ayrı ayrı hayalleri var. Ben de bir dönem gençtim, benim de hayallerim vardı. Ama benim dönemimdeki hayallerimiz gerçekleşebiliyordu. Köy çocuğu, işçi çocuğu, memur çocuğu, köylü, kasabalı, kentli hayallerimizi gerçekleştirebiliyorduk. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk'ün cumhuriyeti vardı. O bize sahip çıkıyordu, o bizim hayallerimizin gerçekleşmesine öncülük ediyordu. Demin dediğim cumhuriyetin hayallerini gerçekleştiriyordu dediği gençlerden bir tanesi benim. Ben köy çocuğuyum. Atatürk'ün cumhuriyeti beni köyümden aldı, okuttu, yetiştirdi, memur yaptı, avukat yaptı, belediye başkanı yaptı. Çünkü o cumhuriyetin vicdanı vardı. Çünkü o cumhuriyetin kurumları ve hukuku vardı. Kadın, erkek, yaşlı, genç herkesi eşit yurttaş olarak görüyor ve herkesin hukukunu koruyabiliyordu. Şimdi öyle mi? Şimdi öyle mi sevgili gençler? Hayallerinizi gerçekleştirebiliyor musunuz? Vazgeçtim gerçekleştirmenizden. Hayal kurabiliyor musunuz? Hayal. Hayallerimizi elimizden aldılar. Türkiye'de, Türkiye'de yüz yıldır seçim yapılıyor. Bundan önceki yıllarda ben yaşım epey var. Bir yıl seçim gördüm. Ne oylarımızın çalındığı, çalınacağı aklımıza geliyordu, ne silineceği aklımıza geliyordu, ne bilmem sandıkların kaçırılacağı aklımıza geliyordu. Olmuyordu öyle bir şey. Ama şimdi öyle değil. Şimdi öyle değil. Sizi özellikle bugün bunu söylemek için çıktım bu kürsüye. Oy vermeniz yurttaşlık göreviniz. Oy, oy milli iradenin ortaya çıkabilmesi için, Atatürk'ün Cumhuriyeti'nin hukuki ve vicdanlı bir şekilde yönetilebilmesi için sizin desteğinize, sizin oyunuza ihtiyacı var, bu bir. Ama sizin oy kullanmak, oy vermek gibi bir sorumluluğunuz var. Bu sizin anayasal sorumluluğunuz, yurttaşlık sorumluluğunuz. Sizin bir başka sorumluluğunuz var, daha var. Mustafa Kemal Atatürk bu benzersiz cumhuriyeti size emanet etti, size.
O nedenledir ki sevgili gençler, sevgili gençler, oy kullanmaya gidin. Arkadaşlarınızı oy kullanmaya getirin. Komşularınızı, arkadaşlarınızı, annenizi, babanızı alın, sandığa gidin. Oyunuzu kullanın. Yetmez, sandığın başında sonuçlar açıklanıncaya kadar bekleyin. Sonuçları alın. Bu da sizin anayasal göreviniz. Şundan anayasal göreviniz. Çünkü sandıklar dün olduğu gibi eşit bir şekilde, düzgün bir şekilde, ahlaklı bir şekilde sayılmıyor. Çalınıyor, çırpılıyor, bilmem ne yapılıyor. Sizin iradenize kastediliyor. Onun için, onun için sıkıntı yaşıyoruz. Onun için hayallerimiz kararıyor. Onun için hayallerimizi gerçekleştiremiyoruz. Sevgili gençler, bir şey daha söyleyeyim. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi hem yerel hukukta var, bizim anayasamızda ve iç mevzuatımızda var, hem de uluslararası sözleşmeyle güvence altına alınmış. Oy hakkı, oy hakkı en temel insan haklarından bir tanesidir. Oy hakkı en temel insan haklarından bir tanesidir. O nedenle de uluslararası hukukun güvencesi altındadır. Sizin sandıkta, sandıkta sonuçlar açıklanıncaya kadar yurttaş olarak her türlü itiraz hakkınız var, her türlü denetim hakkınız var. O denetim ve itiraz hakkınızı kullanın. Oyunuza sahip çıkın. Yolunuz açık olsun. Hayalleriniz gerçek olsun sevgili gençler.
Mustafa Kemal Atatürk'ün güzel bir portresi kağıt katlama sanatıyla.
Elinde, kalbimde kırılmadı gönül kuşu, şarkıdan yorulmadı. Bana kimse sen gibi sarılmadı. Eğlencesi, gel otur konuşalım, gönlümün eğlencesi. Otur da konuşalım, katalım canı cana, alalım fale oti, yatıralım koca. Otur da konuşalım, katalım canı cana, alalım fale oti, yatıralım koca. Otur da konuşalım, katalım canı cana, alalım fale oti, yatıralım kocana. Otur da konuşalım, katalım canı cana, alalım fale oti, yatıralım koca. Süper Lig'e çıkan Samsunspor'u tebrik ediyorum. Bir de Çaykur Rizespor'u tebrik ediyorum tabii. Memleketime bırakamayız. Sonu görünüyor. Yıldızların altında.
Mavi nurdan bir ırmak, gölgede bir salıncak. Gözlerim kapansa da yıldızların altında. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. Çekim yanıyor yar yar yaran elleri. Kurumuş toprakta canım durmasın boşa. Kötülere Narina, şina narina, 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 narina. Haydi.